Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür ederim.
İyi eğitilen bir insan, huzurlu bir toplum ve mutlu bir gelecek demektir. Başağın yetişmesine engel, zararlı otlar değil, çiftçinin ihmalidir. Bunun için muhatap insan olan öğretmeye aday olduğumuzun bilincindeyiz.
Bir geleceğin öğretmendir.
Bu vesileyle bütün öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, öğretmenlerimize yaşamları boyunca sağlık ve mutluluklar.
İçin hepinize şükranlarımı sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Geleceği inşa etme sanatı olan öğretmenlik, insanlık tarihinin en anlamlı ve ölümsüz mesleğidir. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister cümlesiyle sadece öğretmenlerimizin değil, eğitim sistemimizin de misyonunu son derece yalın ve çarpıcı bir biçimde öne çıkan en önemli vasıflarının başında öğretmenlik gelmektedir. Çünkü milletlerin varoluşlarının da yok oluşlarının da eğitime bağlı olduğunu çok iyi biliyorlar.
Çocuk ve gençlerin eğitim öğretimlerinde rehberlik eden, yön veren ve hayata hazırlayan kimsedir. Geleceğimizin teminatı olan ve her şeyimizi emanet edeceğimiz genç neslimizi yetiştirmek, ülkemizin refah ve gelişmesini sağlamak bir gündür. Ancak ve ancak Baş öğretmen Atatürk'ün eline tebeşir alıp kara tahta başına geçerek başlattığı seferberlik, değerli öğretmenlerimizin fedakar, çünkü sahip olduğumuz genç ve dinamik nüfusu işleyecek, cevherleri bulup ortaya çıkartacak ve ülke hizmetine sunacak kişiler sizlersiniz. O nedenle çocuklarımızın ve gençlerimizin hür düşünen, bağımsız karar verebilen, yeniliklere açık, kendine güveni olan, hizmet
Atatürk inkılap ve ilkelerine, Anayasada ifadesini bulan tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, insan haklarına, Türk ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter.
Teşekkür ederim.
Ben ana.
Ben çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak
Çevreleyen su. Mehmetçiğin göğsünde iman, gençliğimin damarında.
Şekilde hizmet etmeye devam edeceğim.
Güzel. Yaptıkların gerçekten takdire layık şeyler.
Ve okuyup öğrendim.
Ama dur bakalım.
Şimdi ise ülkemin insanlarına hizmet etmekteyim.
Neler yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun?
İnsanların işlerini kolaylaştıracak iş makineleri icat ediyorum. Eskiden yüz kişinin yaptığı işi şimdi bir kişi daha kolay yapabiliyorum.
Sen neler yapıyorsun?
Efendim, gece gündüz demeden ülkemin sorunlarıyla uğraştım. İşsizlere iş, evsizlere ev, dertlilere çare dağıttım. Karmaşaya son verip ülkemde huzuru hakim kıldım. Bu ülkeye hizmet eden herkes...
Kimsin sen?
Ben şu gördüğün mimarın, doktorun, mühendisin, valinin ve sizin, yani bu ülkenin hükümdarının öğretmeniyim. Yaptığınız tüm işleri sizin
Hocam siz ha?
Hocam kusurumuzu bağışlayın. Bir an çıkaramadık.
Affedin hocam.
Evet, aradan çok zaman geçti, tanıyamadım.
Evet arkadaşlar, hocamızın dediğini duydunuz. Bizler onun eseriyiz. Dolayısıyla da yaptıklarımız onun eseri. Bu yüzden ülkemizin en büyük insanı olarak öğretmenleri